Diyelim ilk öncelikle Bihter'in galasındayız. Neler söyleyeceğiz bugün için?
Valla çok güzel bir iş olduğunu düşünüyorum ve yani e, merakla bekliyorduk zaten uzun zamandır.
Hı hı. Hı hı.
E, bakalım heyecanla seyredeceğiz.
Hı hı. Behlül Bihter deyince hep akıllara Beren Saat ve Kenan, e, Kıvanç Tatlıtuğ gelir.
Kıvanç.
E, siz izledikten sonra sizin tercihiniz ne yönde olabilir?
Ya demin de aynı şeyi söyledim.
Hı hı.
Yani bunların da ikisi de çok farklı projeler. O yüzden de her oynayan farklı bir şey katmıştır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bence ikisini birbirine çok da karıştırmamak lazım.
Hı hı.
Farklı dönemde çekilmiş farklı işler.
Hı hı.
Eminim bu da onlar kadar ses getirecek bir proje.
Bu projede siz olsaydınız hangi karakterde olmayı tercih ederdiniz?
Demin aynı şeyi Danlalarla konuştuk.
Ciddi olamazsınız.
Evet, tabii ki Bihter dedim yani.
<laughs>
<laughs> Çünkü çok güçlü bir karakter ve gerçekten eminim oynaması da çok keyifliydi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani muhtemelen Bihter olmayı tercih ederdim.
Uzun zamandır da göremiyoruz. Yeni projelerden de bahsedelim birazcık aslında. Neler yapacaksınız?
Bahsedelim.
Yeni bir e, çalışma içerisinde olduğunuzu da biliyorum.
Evet, evet. Karanlıkta Komedi yeni oyunumuz.
Hı hı.
E, Hangisi Karısı oynadı. Şimdi Karanlıkta Komedi.
Hı hı.
Dün akşam galamız vardı.
Hı hı. Hayırlı olsun.
İkinci oyunu da artık teşekkürler sahnelemeye başladık.
Hı hı.
Yoğun geçiyor yani.
Hı hı.
İki oyun arasında koşturuyoruz. Bu arada gelen tatlı projeler var, onları okuyoruz.
Hı hı.
Bakalım, yoğun şekilde koşturuyorum aslında.
O zaman birazcık da özel hayatınıza sormak istiyorum size.
Tabii.
Biliyorsunuz ki çok yorumlar yapıldı e, ilişkiniz hakkında.
Yapılır, yapılır.
Aldatıldığını söylendi, davalar olduğu söylendi. Ama sizin ağzınızdan bu zamana kadar da çok da fazla bir şey çıkmadı.
Var.
Bu işin aslı astarı nedir aslında?
Yani o işin aslı astarı bize kalsın.
Hı hı.
Çünkü e, bizim yedi yaşında bir oğlumuz var ve biliyorsun artık okuma yazma biliyor.
Evet.
O yüzden bu konu hakkında çok da konuşmayı doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Olduğu zaman herkes duyuyor zaten.
Hı hı.
Kimseden bir gizlimiz saklımız da olmadığı için. Kalan konularda beni çok bağlayan konular değil.
Hı hı.
Muhatabı da ben değilim bunların. Yani muhatabını bulduğunuzda sorun.
Son olarak şunu da sorayım. İhanet olduğu doğru mu efendim en azından?
Ben de bilmiyorum.
Hı hı. Sizin için zor da bir durum aslında baktığımız zaman ama.
Hiçbir fikrim yok. Bence de. Çok da cevap verecek bir şey yok bu konuda.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, herkes iyi olduktan sonra her şey çözülür.
O zaman dava aşamasını soralım efendim. Hangi aşamada dava?
Aşama.
Aşamada daha diyorsunuz.
Aşamada.
Bunları da konuşamıyoruz.
<laughs> Aynen.
Peki Zeynep Hanım, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok sağ